E benim tekir kızı. Tekir kızım. Gel kızım, gel bakayım. Gel tekir kızım benim. Benim tekir kızım. Nasıl oldun kızım? Daha iyisin değil mi şimdi? He? Hastalığın geçti mi?
Bugün günlerden bayram, yanında olamadım.
Hastalığın geçti mi? Teşekkür ederim. Yok kızım, yok.
Çalışıyorum yine, yine babacığım.
Tekir kızım benim. Kızma bana. Maşallah. Seni sağlıklı gördüm kızım.
Bugün aslında bayram, yanında olacaktım. Çalışıyorum canım, hepimiz için.
Gel hadi. Gel şurada ye gel. Gel şurada rahat rahat ye. Gel, gel bakayım gel. Gel. Gel hadi. Maşallah maşallah. Ne yiyeceğini şaşırdı kızım. Hayırlı bayramlar olsun.
Bugün günlerden bayram, Barış amcan da gitti.
Bayram mübarek olsun. Tekir kızım.
Şimdi işler daha zor, çalışıyorum. Bugün aslında bayram.